Son dakikalar ardı ardına yağıyor. İşte Brent petrole dair son dakika gelişmesi. Brent petrolü 2 dolardan fazla yükselerek 63 dolar 50 sent seviyesinin üzerine çıktı diyoruz. Şu anda tekrar bir geri çekilme var 62.77'lerde. Brent petroldeki hareket önemli. Biraz önce Suudi Arabistan Petrol Bakanı'nın açıklamalarını da sizlere aktarmıştık. Biz anlaşmak istedik ama olmadı demişti üreticiler adına ve sonraki süreç adına da sözler önemliydi. Aslında büyüme diyoruz, sürdürülebilir büyüme noktası önem taşıyor. Artık bu sözü daha fazla söyleyeceğiz. Bu net bir şekilde karşımıza çıkıyor, değil mi? Büyümeyi sağlamak lazım. Peki nasıl sürdürülebilir yapabilir miyiz? Sonrasında kaynaklarımızı da tüketmeden gerçekleştirebilir miyiz? Sürdürülebilir İş Platformu kurucu ortağı Dilek Bil'e soracağım soruları. Hoş geldiniz Dilek Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Evet, biz hep büyümeden bahsediyoruz. Bütün dünya büyümeden bahsediyor aslında. Yani bu kadar daralan ortamda büyüme nasıl, nereden gelecek ve sürdürülebilir büyüme kavramı daha bir önümüze çıkacak gibi. Sürdürülebilirlik dediğimizde ise biraz önce söylediğim gibi kaynaklarımızı, hiçbir kaynağımızı tüketmeden üzerine koyarak büyümeden bahsediyoruz, değil mi? 2015'te daha mı çok konuşacağız sürdürülebilirliği?
İnşallah daha çok konuşacağız. <laughs> Tabii yeni bir yıla girerken hepimiz umutlarla giriyoruz. Büyük beklentilerimiz var. Sürdürülebilirlik konusuna da tabii bir senedir, iki senedir sizinle birlikte değiniyoruz. Bu konuda da size çok teşekkür ediyorum önem verdiğiniz için bu konuya. Büyüme, evet, büyüme büyüyor. Ekonomilerin büyümesi olağan, fakat bunun içinde toplumların refahı birlikte ilerlemezse o zaman çok büyük bir arada boşluk olacaktır. Önümüzdeki sene aslında iyi planlanmış bir sene olarak görünüyor. İnşallah verimli olur. 2015 senesinde 3 büyük zirve sürdürülebilirlik alanında büyük yenilikler getirecek. Bunların ikisi Addis Ababa'da, Etiyopya'da. Bunun orada olmasının sebebi de biraz daha Sub-Sahara Afrika'daki açlık yoksulluğun yoğun olduğu bölgelere dikkat çekmek. Birinci zirve Temmuz ayında, bunu finansal kalkınmanın sürdürülebilirlik boyutunda yeni modellerin oluşması için yapılacak bir zirve olarak planlamışlar. Ban Ki-moon da bütün seneyi onura yürüyüş diye sürdürülebilir kalkınmayla onurlu bir yürüyüş olması için adlandırmış.
İnsanlığın onurlu yürüyüşü, değil mi?
Evet, evet. Dikkat çekmek için böyle bir isim koymuş.
Toplumsal vergi demiştik biz de geçmiş dönemde konuşurken.
Evet. Bu finansal kalkınma modelinde tabii burada Yüksek gelirli ülkelerin kendi gelirlerinin bir kısmını %15 ila 20 gibi bir hedef var. Tabii o kadar olabilir mi bilmiyorum ama bunu az gelişmiş ülkelerin bütçelerine aktarmaları için bazı altyapıların oluşturulmasını sağlamak istiyorlar. Bunun karşılığında da o ülkelerdeki işte hastalıkların, Ebola, AIDS, malaria gibi hastalıkların önünü almak, fakirliğin, çocuk ölümlerinin, açlığın, gıda güvenliğinin, beslenmenin önlemlerini alabilmek için bir finansal yardım başlatılması üzerine büyük finansal paketlerin oluşacağı, konuşulacağı bir zirve olacak. Buradan beklentiler çok yüksek. Bu Temmuz 2015'te.
Evet ama ülkelerin %15-20 bütçelerinden şu dönemde ayırıp ayırmaması uzun vadede yatırım adına olması gereken ama ne kadar yapılabilir, uygulanabilir?
Tabii o global milli gelirler üstünden böyle bir pay kaydırılması hedefleniyor.
O da başlangıç için iyi bir oran.
Ama bir amaç bu. Buna yönelik çalışmalar yapılıp yol alınabilir. İkincisi Eylül ayında, bu da yine Addis Ababa'da ve bu da sürdürülebilir kalkınma hedefleri oluşturulmuştu. Bu sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin 2014'ten 2015'e kadar ne kadar bir yol kat edildiği ve bunların teyit edilmesi, bundan sonraki sene için nasıl bir yol haritası izlenmesi gerektiği üzerine olacak. Burada da Milenyum başında milenyum kalkınma hedefleri set edilmişti. Bunlar biraz daha hamasi hedeflerdi. Bunları biraz daha odakladılar. İşte açlık, hastalık, gıda güvenliği, beslenme, demin saydığım kalemleri ayırarak daha hedeflere kolay ulaşılabilir hale getirdiler. Bunu oluşturan da biz burada röportajını da yayınlamıştık. Jeffrey Sachs tarafından, Amerikalı ekonomist Jeffrey Sachs tarafından oluşturulmuştu. Eylül'deki zirvede de bunu teyit edecekler. Sonra Aralık ayında Paris'te iklim değişikliği üzerine çok önemli bir konferans var. Orada da işte bütün bu sene çok konuşuldu biliyorsunuz iklim değişikliği. Orada da yenilenebilir enerji, dekarbonizasyon gibi konu başlıklarını ağırlıklı olarak inceleyecekler ve buradan hedefler oluşturulacak ve bundan sonraki sene için onların takibi yapılacak. Dolayısıyla 2015 ajandası oldukça yüklü ve hedeflere odaklı bir sene olarak önümüzde görünüyor.
Evet, hedef koymak lazım ki değil mi, savrulmamak adına böylesine global anlamda, ekonomik anlamda oradan oraya veri akışı, açıklamalar, tansiyon yüksekliğiyle savrulmamak adına, sürdürülebilirlik adına. Şimdi önlemler doğrudan insan hayatındaki kaliteyi yükseltiyor başlığı da önemli. Zira aslında kendimize yatırım yapıyoruz.
Tabii kendimize yatırım yapıyoruz, bizden sonraki nesillere yatırım yapıyoruz ve bütün bu global dünyanın içinde Gelirin biraz eşit dağılmasına yardımcı olabilmek çok önemli. Çünkü kar maksimizasyonu üzerine konuşuluyor senelerdir. Artık bunun çok da verimli olmayacağı. Çünkü global şirketlerin kendi kar maksimizasyonlarını yaptıkları zaman bu gelir dağılımının eşitsizliğinden dolayı doğan gap'te, aralıkta maalesef hayatı sürdürmek çok zor hale geliyor. Dolayısıyla bundan biraz daha fedakarlık edip bu az gelişmiş ülkelere aktarılacak bütçelere destek olmakta ve bu hedeflerin tutturulmasına destek olmakta fayda var.
Evet. Süreç nasıl işleyecek dediğimizde son derece önemli aslında. Bundan sonraki yaşanabilecekler adına. Burada mesela şirketler dediğimizde, Türkiye'de şirketler dediğimizde ne kadar hazırız? İşte büyüme nasıl yavaşlayan bir ortamda kim daha hızlı olacak, tüketiciye kim ulaşacak derken önemli bir unsur aslında sürdürülebilirlik yatırımı yapmak. Tüketici ne kadar algılıyor ve o ürünü satın alıyor? Orada bir gelişme var mı?
Tabii ki daha çok konuşulmaya başladı, daha çok bu konuya eğilinmeye başladı. Şirketler bu konudaki yatırımlarını daha fazla yapıyor ve yol haritalarının nasıl çıkacağı konusunda biraz daha fikir sahibi olmaya başladılar. Ama bu tabii bu bir hareket, bunu geliştirmek lazım, bunun takipçisi olmak lazım. Ben elimden geldiği kadar sizinle birlikte ekrandan konuşuyorum. Bu konunun takipçisi, danışmanlık kuruluşları var ve kurumların bu konuda yardım alacakları adresler çoğalmakta. Dolayısıyla buralara başvurarak bu yol haritalarını doğru çıkarmak ve hedefleri saptayarak o hedeflere ulaşmakta fayda var.
Evet, fayda var. Biraz önce önemli bir şey söylediniz aslında. Gelir eşitsizliğinden bahsettiniz ki biz de Finans Kafe'de konuştuk. Profesör Doktor Cem Kılıç'la da konuştuk. Gelir eşitsizliği ve sonrasında vergi boyutuna kadar da Doktor Nedim Türkmen'le de gittik. Bunu azaltmak ne kadar refah getirebilir? Sürdürülebilirlik bunun neresinde?
Gelir eşitsizliği arttıkça bütün bu hedeflerden de şaşıyoruz. Çünkü bir tarafta yani artık dünya global. Global uluslararası şirketler, hükümetler, coğrafya, yatırımlar, hepsi bunlar o kadar birbirine bağlı ki ayırmak mümkün değil. Dolayısıyla bir tarafın gelirinin çok az ve açlık, sefalet içinde yaşıyor olması öbür tarafın dengelerini bozacak hale gelecek. Bu yüzden gelir eşitsizliğinin önlemlerin alınması konusunda çıkarılan yol haritasına uymakta fayda var. Bu konuda da tabii kanun yapıcılara çok iş düşüyor.
Evet, önemli bir sacaya. Çok teşekkürler Dilek Bil. 2015'te tüm ülkeler sürsün bu dünya diyecek dediniz. Biz de izleyicilerimize bir kez daha bunun altını çizerek aktarmış olduk. Sürdürülebilir İş Platformu kurucu ortağı Dilek Bil, teşekkürler bir kez daha.
Ben teşekkür ediyorum. İyi seneler diliyorum.
Teşekkürler şimdiden hepimize. Tüm senaryoların aksine iyi bir sene olsun diyoruz.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Evet, değil mi?
FED doları frenledi mi? Bugünkü anket sorumuz bu. Sizlerden akın akın yanıtlar geliyor. Gelmeye devam etsin. Bu bir fren mi? Sonrası öngörüleriniz bizimle paylaşın. Az sonra haber bülteniyle karşınızdayım.
Borsa Finans Ekonomi.